Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Irak'a gidiyoruz. Bu sefer Irak'ta iç savaşın fitilini ateşleyecek bir gelişme yaşanıyor. Sadr'ın rakibi Şii gruplarda yeşil bölgeye girmek istiyor. Irak'ta Şii Koordinasyon Çerçevesi destekçileri başkent Bağdat'ta korunaklı yeşil bölgeye girmeye çalışıyor. Bu kez ise Sadr'a karşı gruplar bölgede toplanmış durumda. İran destekli gruplarda 3 askeri kontrol noktasını aşarak yeşil bölgenin kapısına yaklaştı. Sadr yanlarının içeride olduğunu da söyleyelim. Güvenlik güçleri bölgeye girişi engellemek için kalabalığa tazikli suyla müdahale ederken protestocular Başbakan Mustafa El Kazimi aleyhine ve eski Başbakan Nuri El Maliki lehine sloganlar atıyor. Şii Koordinasyon Çerçevesi Sadr Hareketi mensuplarının meclis binası basması üzerine kendi destekçilerini yeşil bölgeye çekmiş durumda. Dolayısıyla içerideki ve dışarıdaki gruplar bir araya gelirse savaş çıkma olasılığı çok yüksek. Bu arada dostlar yine Irak'ın başkenti Bağdat'ta hükümet binalarıyla yabancı misyon temsilciliklerinin de bulunduğu yeşil bölgede Sadr Hareketi'ne bağlı kişiler meclis binasında oturma eylemine 3. gününde de devam ediyor. Buradan da haber aktarılmış. Dün Rus donanma günü olduğu için Suriye'de geçit töreninin yapıldığını söylemiştik. Fakat Savunma Bakanlıkları tarafından yayınlanan görüntülerde her şey normal gözüküyordu. Fakat amatör kamera görüntüleri bugün itibariyle Suriye medyasında servis ediliyor. Tartus'ta Rus donanma bayramından şeklinde Rusların ve Esad askerlerinin rezil olduğu anlar paylaşılmış. Burada dostlar halka doğru bir cismin geldiği belirtilirken panikle kaçan insanların görüntüsü servis ediliyor. Bazı uzmanlara göre helikopterler tarafından ateşlenen merminin yanlış tarafa ateşlendiği ve halkın üzerine geldiği iddiaları var. Ne olduğunu tam olarak anlayamıyoruz. Görüntüyü görmektesiniz. Yine Rusya Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Nikolay Yemenov'un Tartus limanındaki tatbikata katılan askerleri ziyaret ettiği ve bu sırada Rus askerlerin Esad rejimi Savunma Bakanı'nın komutanın yanında yürümesini engellediği belirtiliyor. Bu şekilde de haber aktarılmış. Yine dostlar Suriye'de ilginç bir haber aktaralım. PYD, PKK'nın işgal ettiği bölgeden Münbiç'ten onlarca tankerin Umculut köyünden Fırat Kalkanı bölgesine girdiği belirtiliyor. Bu da oradakilerin PKK'nın işgalindeki bölgeden petrol aldığını gösteren bir başka gelişme. Dediğimiz gibi ilginç bir gelişmeye aktardık. Goma'ya gidiyoruz. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde öldürülen Birleşmiş Milletler askerleri için anma töreni düzenleniyor. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ndeki olaylardan bir haftadır bahsediyoruz. Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerinin ülkeden çıkması, Rus Wagner gücünün buraya gelmesi talebiyle gösteriler sırasında hayatını kaybeden Barış Gücü askerleri için Goma'da anma töreni düzenleniyor. Törene Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Barış Gücü operasyonlarından sorumlu yardımcısı Jean-Pierre Lacroix de katılıyor.
Bunun dışında dostlar, burada ölen askerin hangi ülkeden olduğuna da değinilmemiş. Tiran'a gidiyoruz. İspanya Başbakanı Sanchez, Arnavutluk Başbakanı Rama tarafından resmi törenle karşılanıyor. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Arnavutluk temasları kapsamında kendisi burada görüşmelerde bulunuyor. İki ülke arasındaki ilişkilere değinen Sanchez, bunun daha fazla güçlenmesi gereken bir konu olduğunu söylerken Kosova hükümeti ile ilgili şunu söylüyor. Kosova hükümeti toprak egemenliğini uygulayarak anlaşmaları yürürlüğe koyma hakkına sahip derken Kosova ile Sırbistan arasında dün meydana gelen gerilim hakkında konuşan Arnavutluk Başbakanı Edi Rama ise şunları söylüyor. Dün gece geç saatlerde tamamen anlamsız bir tırmanış gördüklerini söylerken Kosova hükümeti devlet yönetimindeki bağımsızlıktan kaynaklanan toprak egemenliğini uygulayarak anlaşmaları yürürlüğe koymalı derken sadece hak değil aynı zamanda görevleri de var. Yine Belgrad'daki makamlara, Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'e yalnızca uygulanması gereken değil, aynı zamanda Sırbistan'la Kosova arasındaki diyaloğa daha fazla inanırlık vermesi bakımından bir anlaşma yapması gerekiyor açıklamasını yapıyor.
Which will be Kongres Española, cila do të udhëheqë Bashkimin Evropian
Bu şekilde bir haber aktarmış olduk. Dolayısıyla dostlar, bu gelişme de bu şekilde.
2023. Kemi folur me
Afganistan'a gidiyoruz. Afganistan'da Taliban yeni bir karar aldığını duyurdu. Nevruz'u iptal ettiğini duyurdu. Afganistan'da bazı kişilerin Nevruz Bayramı kutladığı bilinirken bu kişilerin İran'a yakın gruplar olduğu belirtiliyor. Kara listeye ayrıca yine Afganistan'da bulunan Hazaraların kutladığı Aşura Günü ve kadına yönelik şiddetle mücadele günü eklenmiş durumda. Diğer haberler, Lübnan'la İsrail arasında tartışmalı deniz sınırı konusunda arabuluculuk yapan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Enerji Güvenliği Danışmanı Amos Hochstein, iki ülke arasında gelecek haftalarda anlaşma sağlanacağını söyledi. Hochstein, Beyrut temasları kapsamında Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Aoun, Lübnan Başbakanı Necip Mikati ve Lübnan Meclis Başkanı Nebih Berri ile Baabda Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda dörtlü toplantı gerçekleştiriyor. Çin ordusunun sosyal medya platformu Weibo'dan paylaşım yaptığı belirtilirken, dostlar iyi şarapla gelir, çakal yanınıza gelirse onu karşılamak için tüfekleri hazır bulundurun şeklinde Pelosi'ye gönderme yapılırken, yenilmez bir gücüz, geçmişte hiçbir zaman teslim olmadık, bugün de asla teslim olmayacağız paylaşımı yapılıyor. Diğer taraftan da dostlar, Azerbaycan Savunma Bakanlığı yeni eğitim öğretim dönemine başladığını duyurdu. Askerlerin eğitim döneminin başlangıcı için bugün itibariyle tören düzenleniyor. Dünya Bankası'na göre Orta Asya Türk Devletleri Kırgızistan, Rusya'nın Ukrayna'daki işgalinden sonra ekonomik olarak en çok zarar gören ülke olmuş durumda. Yerel girişimcilerin %87'si maliyetlerde artış yaşadığını bildirirken Özbekistan'da %56, Tacikistan'da ise %53'ü bu şekilde açıklamalarda bulundu.
Diğer haber dostlar, Kosova'nın kuzey bölgesinde Carinke sınır kapısına giden Zıçeven Belediyesi'ne bağlı Rudara yolunda bulunan kum yüklü inşaat kamyonlarının kaldırıldığı duyuruldu. Kosova İçişleri Bakanı Celal Sveçla son bilgilere göre bazı barikatların kaldırıldığını ve diğerlerinin de kaldırılma sürecinin devam ettiğini söylüyor. Çin'e gidiyoruz. Çin'den şaka gibi bir haber aktarılmış. Çin'in Guangzhou kentinde ördek dükkanının açıldığı duyuruldu. Burada evcil ördek dükkanında ördeklerin bakımı yapılıyor. Bu şekilde ilginç bir haber paylaşılırken yine ziyaretçilere ördeklerle fotoğraf çekilme ve eğlenceli vakit geçirme imkanı sunan mağazanın Çinliler tarafından büyük ilgi gördüğüne dair haber paylaşılıyor. Kenya'ya gidiyoruz. Kenya seçimlerini takip ediyoruz. Anketler Ruto'nun önde olduğunu işaret ediyor. Ancak 2013 ve 2017 seçimlerinde de Odinga önde gözüküyordu ve daha sonrasında iki seçimi kaybettiğini hatırlatalım. Burada dostlar şunu söyleyelim. Odinga bu kez kaybederse artık emekli olur değerlendirmesi yapılırken bu sebeple kolay kolay bu seçimi bırakmayacak şeklinde Kenya'dan da değerlendirmeler aktarılmış. Diğer haber dostlar, Azerbaycan ve Türkiye'nin Karabağ Savaşı hakkında ortak dizi ve film çektiğini belirtelim. Dizinin ilk bölümünün 8 Kasım'da Zafer Günü'nde yayınlanacağı duyuruldu. Türkiye'nin Bozdağ Film Stüdyosu'yla ortak yapımı devam eden dizide ise Türkiye ve Azerbaycan'dan sanatçıların yer alacağı da belirtiliyor. Çin'in Twitter'ı diyebileceğimiz Weibo'da trend topik listesini görmektesiniz. Şu an Çin'in tek gündemi Pelosi'nin ziyareti. Daire içine alınanlar Pelosi'nin Tayvan ziyareti ile ilgili konular durumunda. Bunun dışında dostlar, Seba'da yerel halk Libya Dışişleri Bakanı Necla Menguş'un Güney şehrine girmesine izin vermeyi reddediyor. Libya basınında bu şekilde bir haber aktarılıyor. Seba demişken Libya'nın güneyinde yakıt taşıyan tankerde çıkan yangın sonucunda 7 kişi hayatını kaybetmişti. Muhtemelen Necla Menguş buraya gidiyordu. Beyt Beye Belediyesi'ne bağlı Zaviye beldesinde yerel kaynaklardan aldığımız bilgiye göre bozulan tankerden yakıt aktarımı yapıldığı sırada yangın çıktı. Olayda 7 kişinin yaşamını yitirdiğini, 40 kişinin yaralandığını aktaran kaynaklar yangın etkisi nedeniyle henüz kimlik tespitinin yapılamadığını kaydediyor. Yangının nedenine dair ayrıntılı bilgi verilmezken Ulusal Birlik Hükümeti'nden henüz bir açıklama yapılmadığını da bu konuda söyleyelim. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesi.